Arkadaşlar yolda kaldık. Şu an şöyle bir yerdeyiz. Yolda kaldık. Kayışımız Allah'tan ki var yanımda. Bu da pek fazla gitmez ama en azından bizi götürür götürür. Yani en azından yapabileceğimiz kadar yaparız. Yani şimdi şey yaptım. Çekici falan çağırdım arkadaşlar. Ya çağıracaktım daha doğrusu. Çağıramıyorum. Neden derseniz pahalıya mal oluyor. 400, 500, 600 lira civarı bir şeye mal oluyor. Menemen tarafındayım. Şurada kaldım. Menemen'de şimdi şey yapacağım arkadaşlar. Menemen'den bir oto tamircisi buldum. Ya aradım oto tamircisini, dedim böyle böyle. Hani yolda kaldım abi dedim. Kayışım var benim, yedek kayışım. Tamam dedi, ben takım getirsem sen değiştirir misin? Evet değiştiririm dedim. Ondan sonra tamam dedi, sen bir konum at bana dedi. Şimdi konum attım. Bakalım nasıl olacak durum vaziyet. İlk defa kayış değiştireceğim. Nasıl değiştireceğimi de gerçekten inşallah yardımcı olur da abi. Bakalım ya. Her şeyin bir ilki vardır arkadaşlar. Ya işte böyle bir motor. Yani hiç gaz kesmeden kaç kilometre geldim? 50-60 kilometre geldim arkadaşlar. Yolum yaklaşık olarak bir 40 kilometre daha vardı. Ya dinlenecektim. Şurada şey var. BP vardı ileride Menemen çıkışında. Ama dinlenemeden kayış koptu. İşte herhalde muhtemelen ısındığından dolayı kayışı koparttı. Bilmiyorum bakalım nasıl yapacağız, ne yapacağız. İnşallah gelir. Tek umudumuz o. Ama geldiği zaman da inşallah fazla <laughs> paramızı istemez. Yani bakalım ne olursa olsun bayram olduğu için vereceğiz abi, yapacak bir şey yok. En azından çekiciye vermektense o parayı. Arkadaşlar şimdi kayışı değiştireceğiz de bu bizi kaç kilometre götürür İnşallah. Bu orijinal kayış arkadaşlar. Şöyle göstereyim yazısını. Bando VS Belt 721 18.5'e 30 kayış. Çok güzel, çok kaliteli bir kayış da. Yani inşallah bizi yolda bırakmaz bu da. Bilmiyorum, bir sıkıntı var ama yani ya makine siparişi verdim arkadaşlar. Siparişi verdim ama şimdi çok geç geleceğinden dolayı sipariş bayramdan ötürü dolayısıyla şey yapamadık yani. Pek fazla ilgilenemedim. Ama şimdi makinamız olsaydı o hemen buraları torkla açacaktık arkadaşlar. Hem bayağı da ısınmış arkadaşlar. Cidden bayağı ısınmış yani hani. Efendime söyleyeyim. Burayı hemen açardık. Varyatör sağ olsun bir abimiz de şey bıraktı. Anahtar bıraktı bana. Telefon numarasını aldım onun. Ondan sonra bir ara Karşıyaka'da bırakırsın dedi bana. Sağ olsun, Allah razı olsun.
Motorcu abimiz de o da. Böyle yolda kalmıştık. Neyse, konunun özeti abi yolda kaldık işin açıkçası. Evet, üzüldüm mü? Üzüldüm. Yani şu an gerçekten zor bir durum. Evet değerli dostlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok güzel bir manzarayla birlikte sizlerleyiz. Maalesef ki yaşanan talihsizlikler çok kötü. Gerçekten kötü. Ama ben isterdim ki böyle olmasın ama maalesef ki hayatımız noktasında her şekilde riskli oluyor. Evet, ben risk yaptım. Takım almadan yanıma motorla uzun yola çıktım. Yani 100 kilometre de olsa bir uzun yol oluyor sonuç itibariyle. Çünkü scooterlar 100 kilometre ya da 50 kilometre geçtikten sonra ısınıyorlar arkadaşlar. Dinlenmemiz lazım. Ben dinlenmedim. 70 kilometre ta ki 70 kilometre ta ki arkadaşlar yol yaptım. 40 kilometre falan kalmıştı yoluma. Maalesef ki Begüm Hanım, ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Nasıl gidiyor hayat?
Nasıl gitsin, yorucu.
Vallahi yorucu. Nasıl gidiyor işler?
Güzel gidiyor. Çekme beni Hakan. <laughs> Instagram'da beni paylaşma.
Zaten paylaşmam.
Yusuf amcaya iş yükledim de.
En son maaşınız? Evet arkadaşlar, rotamızı tamamladık. Artık Çandarlı'dayız. Denizimize girdik. Şu an gayet net bir şekilde sıkıntısız. Sağ olsun yardımcı olanlar, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ciddi anlamda efsanesiniz. Yollarda takım veren motorcu arkadaşlarımıza çok teşekkür ettim. Onun dışında başka söyleyebileceğim bir şey yok. Çok teşekkür ediyorum herkese. Bu arada karayollarına da teşekkür ediyorum. 186 3 kilometre sağ olsun aracın arkasında beni çekiş yaptı. Opet'e kadar bıraktı. Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her şey için elinize kolunuza sağlık. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda bay bay.